Sultan Eme'de efendim Zilfala'da Kara Salif'in kızı.
Ben bu saydıkların içinde bir tek Sultan Eme anayı, alayı biliyorum.
Ha. Ha Sultan.
Ha sen de biliyorsun, ben sana niye diyorum ki? Ayşe Erdoğdu'nun annesi senin de amca çocuğu olur.
Tamam olabilir.
Tamam işte.
Ha, Kırkkaşık'ın kızı.
Yani sen yabancı gibi an, aklıma birden gelmedi öyle de.
Kırkkaşık'ın karısı.
Yani.
Kızı.
Kırk kaşığın kızı, kayınbabam da kırk kaşığın oğlu.
Fatma. Hı.
Zogu da kırk kaşığı.
Ayrı.
Abidin emmi de.
Ayrı.
Karosman var bir de o da.
Şu çocuk çok yabani duruyor ya. Geri duruyor.
Kim?
Hangisi o?
Söyleyeceğim.
Yunus.
Musa, Musa. Abdülhamid'in oğlu Musa.
Ha onların hepsi
Sığ.
Onun da bir şey var çocukta ya.
Sığ.
Pasif duruyor.
şey şey bizim e, şeylik var onlarda.
Çok pasif duruyor.
Görüş farklılığı bu insan yaşantısına da yansıyor. O bizim taraf farklı görüşlü, onlar farklı görüşlü.
Neden?
Yani onlar öyle.
Aynı sülale lan.
Aynı sülale ama adam farklı görüşlü.
Hiç adam değil bak. Öz amcamın torunu.
Bak.
Bir gün gelip selam aleyküm amca nasılsın?
Mustafa dayım anlatıyor.
Pasif çocuk ya.
Ne var ne yok dedim.
Söylesen o uzman.
Hmm.
Konuştur da bak.
Çocuk pasif.
Ha.
Onun çoluğu çocuğu yok mu?
Olmaz olur mu? Var. Kızı da var, oğlu da var.
Yok.
Var.
Yok. Var mı?
Var var.
O eski avrattan.
Şeyden mi? Yeniden yok değil mi?
Hangisini diyorsunuz siz? Bir, bir yanlış anlama oldu.
Musa'yı diyor. Musa'yı.
Musa'yı Musa'yı.
Ha Musa. Ben özür dilerim.
Abidin'in Musa.
Ben Muzaffer.
Muzaffer'i demiyorum.
Zafer oğlu var ya, ben ona kafa orada.
Zafer o da
Ben yanlış.
Evin içine kalifer malifer halt etmiş.
Ne örüyorsun lan?
İçeri sıcak mı? <laughs>
Ne örüyorsun lan?
Yeğenim özel şey getirmiş.
o şeyde.
Bu Beytullah
İsteyene doldur. Boşa doldurma.
Ya az doldursun.
şey kimdi? Ha Musa şeyle evliydi. Bizim e, Atan'ın, Mustafa Atan'ın kızıyla evliydi.
Ata Mustafa Atan'ın kızı vardı.
Ufak Çın.
Ayrıldılar.
Mustafa Sakin.
Kaynanamın kardeşi.
Az he.
Deveci Abdullah'ın.
Mustafa'nın?
Kızıydı.
Mustafa dayının kızıyla evliydi. Ayrıldılar. Buradan şeyi aldı. Ali Rıza dayının
Al dayı.
Yok. Ali Rıza'nın değil.
Ali Rıza'nın değil.
Mehmet nereye gitti?
şey Bekir
Şey, Bekir'in, Bekir'in.
Fırtına Bekir'in kızı.
ha Fırtına Bekir'in kızını aldı. Fakat e, şey değil yani, böyle milletin içine karışmıyor. Bunu da yetiştiren, bunun ne etkisi var Doğan abi? Şöyle diyeyim sana.
Soğuk ya soğuk o.
Anne babasız yetişti çocuk.
Şunu bir sileyim dur.
Mustafa dayı.
O soğuk ya o soğuk.
Senin yani
O garip memleketlerde neler çekmiş.
Hangisi yumuşak?
Hangisini istesen hepsi de yumuşak. Dayı, ederim.
Sokaklarda,
Bu yumuşak mı?
Şunlar daha yumuşak.
kahvelerde yatmış ama
Da biraz şey yani.
bir de altyapısı var.
Tamam bunu aldım hadi.
Altyapısı da senin senin şeyin yanında yetişti.
ne hangisi yavaş yavaş şu, şunu da alacağım,
O da çok baskıcıydı. Ölen kardeşi yok mu?
O annem yerdi.
şunu Miraç'a vereceğim.
Söyle diye seslenmiyorum. Söyle kim?
O zaman
Onu yeter sağ ol.
Kimden bahsediyorsun sen?
O çocuktan.
var var başka.
Ara verdim ya ben şimdi
Yok yeter yeter.
Bundan da
kimden bahsediyorum?
Yok.
Aynı senin bahsettiğin Musa'dan bahsediyoruz.
gevşiyorum dayı, dolaba koyuyorum.
Yok ne?
Burada yetiştiği için deli olanın yanında yetişti.
Şimdi veririm onu.
Ha.
Ha.
Deli olan bunlara çok baskılı. Çocukları bir yere göndermezdi.
Çok sert.
Anladın mı?
İyi de şeyle ne alakası var ya? Musa'yla o...
Musa tamam onun yanında yetişti. Annesi babası Almanya'ya gitti.
Onlar Abidin'le Pakize Almanya'ya gittiler.
He. He he he.
Ha.
Buna teslim ettiler. Ayda buna yüz mark mı iki yüz mark mı gönderdiler.
Sen su içiyor musun dayı?
Bu da bakıyordu.
O da bahar.
Su içeniniz var mı? Yani bakın nereden nereye geldik şimdi.
Ver bir daha ver. Ver bir daha ver.
Köydeki mevzular böyle işte bak. Daha nereden nereye geldik görüyor musun? Yani bu Musa'nın insandan, sosyalden, sosyalleşmeden uzak olmasının sebebi o tabi Durmuş Ali enişte çok şey yetiştirdi onları.
Durmuş Ali.
Sıkı.
Vay hain vay.
Çok sıkı yetiştirdi.
Vay hain vay.
O kendi çocuklarını dahi öyle yetiştirdi.
Yok ya, insanın yapılışı ya. Yapı bu ya. Yapılışı dayı.
Yok Bekir, bak kendi çocuklar var bak.
Yok şey de bu ya, etkiler.
Onun çocukları da aynı.
Çevre de etkiler.
Ver.
Çocukları öyle yetiştirdi. Çocuklar sosyal olamadı.
Geçmişlerin
Sarıca'da herkes tanımaz onun çocuklarını.
Doğru.
Neden tanımaz? Ah, Hasan'ı niye tanıyorlar? Ebu Bekir'i niye tanıyorlar? Ee, torunlarını niye tanıyor bütün Sarıca? Neden? Çünkü milletin haşır neşir, sosyal insanlar.
Aktifler. Sen coğrayı bırakmışsın Bekir herhalde.
Yok dayı bırakmadım.
Ben öyle duymuştum. Yanlış mı duymuşum?
Ya bir sene bıraktım da çok hesapta e, daha iki üç senedir içiyor.
Bak doğru duymuşum, gördün mü? Doğru duymuşum.
İki üç senedir içiyor. Hacı Baba, Hacı Baba hastalanınca daha şu.
Öyle mi sil? Sil.
Ama şey şiş, kilon fazla Bekir.
Yok altından fazla.
Biz anca söyleyebiliriz.
Yiğidim dayı olmuyor.
Tutmak da sana kalmış.
Olmuyor.
Biraz önce televizyonda şey vardı.
Ne vardı?
Ee, Ankaralı e, şey var ya, bizim Ahmet'e benziyor, Şuayb'ın Ahmet'e. Ne diyor ona?
Hmm.
Turgut mu?
Ankaralı yok. Turgut, onun durumu çok kötü de.
Kötü.
Şey, e, Kağıt. Hüseyin Kağıt, ne Kağıt'tı?
Hı hı.
Ha, o işte. Kiloyu verdiydi o. seksen kiloya düştüm diyordu. Tekrar yüz yirmi kiloya çıkmış.
İşte benim de yirmi kilo fazlalığım var.
Abo.
Ya yüz yirmi kiloya yeni çıkmış da.
yüz onudu. yüze düştük, ne veriyor ne alıyor. Oruçta da öyle. Ne veriyorum ne alıyorum.
Ama yok, biraz gayret edersen verirsin.
İşte bundan sonra evden ayrılamıyordum ki, bir yere gidemiyordum babam var.
Sen dikkat edemiyorsun, etmiyorsun herhalde.
Bu da haklı bak.
Tamam anlıyorum da bundan, bundan sonra, bundan sonra inşallah bundan sonra ver, ver.
Şu günlerde bu acayip stres.
Yani evde durdum mu canım istiyor. Evde durmadım hiçbir şey canım istemiyor mesela.
Ama zararı olacak. Yarın öbür gün bunu
He.
Tabii.
kurtaramayacaksın.
Tabii.
Yürüyüşün olacak.
Şimdi kurtarabilirsin.
Develi'ye gidersek işte o yana bu yana geziyor alışveriş için.
Vallahi evden çık şöyle yukarı köy bir dolan gel ya.
Evet. Yakayı dedim zaten. Ya, davarı, davarı çıkardın mı çağır beni.
Yavaş yavaş yürüyün ya.
Beni çağır, beni yayarım, sen de gez de.
Her zaman çağırıyordu da evde babam vardı.
Orada ne var Mehmet'in kapısının önünde koyun mu var?
Koyunla geçisi var.
Her şey var dedi ya demin işte.
He he.
Tavuk var, hindi var.
Onun evi, ora, evi ora mı?
Keçi var.
He.
Mehmet'in evi ora mı?
Ev var iki katlı.
Ora mı onun evi?
Yer yok
He.
Evet.
ya orada.
Akşam akşam bir gün misafir geldim.
Gümüşün tarlası.
İki sene oldu.
Allah razı olsun. Balkonunda oturduk.
Maşallah bir manzarası var var ya.
Tabii.
Süper. Sünelik, Senderemeke, Soysallı, Kızlık, Kulpak, Yakallı. Her taraf gözüküyor.
Ya buradan da görüyor ya, her taraf görüyor. Şu, şu ev, şu Lütfü amca bizim Lütfü amca bizim evin oturduğumuz yeri halletti bak.
Yok böyle görünmez. O o Musa Acıllı'ya kadar görüyor. Yani eskiden eskiden İstanbul'da millet ev yaparken hiçbir zaman birbirlerinin görüntüsünü engellemezlermiş.
Balkona çıkarsan gözüküyor. Bütün arabalar buradan gelip gidiyor. Hmm. Evet.
Nasıl bir mimarıdır bu ya?
Yani oturmadı da rahmetli ama çocuklar geliyor ya bir hafta ya üç gün durup gidiyorlar.
Nasıl bir mimarıdır yani? Yani
Bu sene de dışını yaptıracak diyorlar diye da yaptırmamışlar.
şey mi? Koruma mı yaptıracaklarmış?
Ee, ya, yalıtım yapacaklarmış. Görüntü olarak. Niyazi Emir İstanbul'daymış.
Belki Süleyman'ın yanına mı gitmiş?
Herhalde.
Evet, bugünkü video yayınımız burada sona eriyor.
Bir Hasan'ın yanına gider, bir oraya gider.
Maşallah. Bugün iyi şey yaptık. Video
Oğlu
Oğlu var.
çekimi yaptık.
öğretmen. Eskişehir.
Hoş kalın, hoşça kalın.
Eskişehir'de öğretmen.
Allah'a emanet olun. Kayseri Develi Sarıca Köyü'nden Doğan Kocaman, Mustafa Yıldızdayım, Bekir Ulusoy,
Hanımı da öğretmen. Konyalı gitti hanımı.
Şapkayı çıkaracak.
seslendirme yapan çekim yönetmen Abdulkadir Şereflioğlu. Hayırlı günler diliyoruz hepinize de.